Büyük bir diplomasi gücü ve halkla ilişkiler, yani kamuoyunu yönlendirme kabiliyeti var ailenin, kraliyet.
Evet, çünkü yani evet böyle dik duruyor.
Ama özellikle kraliçenin galiba.
Kraliçe olarak duruyor. Unutmayın yani kurallara çok sadık. Mesela kimseye elini verir. Herkes onun elini öpemez.
Elini uzatmadan da elinizi uzatamıyorsunuz. Öyle bir kural var.
Hakikaten söz konusu değil. Yani ben ona gayret ettim. Demişlerdi ki ben mihmandarı oldum onun resmen.
Buraya geldiğinde mi?
Bursa'ya ve İstanbul'a geldiğinde yani ben müdürken sordum bunları nasıl yapılır, nasıl hitap edilir falan. Mesela dediler ki ikide bir Your Majesties demeyin. Elini uzatmadan şey yapmayın hakikaten. Yani ben de zaten şey olarak tabii Osmanlı geleneğinde böyle baş eğip şey yapmak var. Ama buna dikkat edin dediler ve soğuk duran biri fakat çok enteresan bir şeysi var.
Bir enerjisi var.
Enerjisi var, bağlıyor insanı.
Gerçekten öyle.
Sonra bir şeyleri biliyor. Bizde önemli bir hata yapıldı o zaman. Bunu yazacağım ve burada da söylerim.
Protokol hatası mı?
Evet, Yeşil Cami'nin imamı Yusuf vardır. Ben genç benden onun için diyorum. Böyle sima itibariyle fevkalade rafine, makam biliyor, sesi güzel. Ondan Kur'an okunması istenmiş kraliçe için. Çünkü kraliçe bir mezhebin başı biliyorsun. Lord, evet, hayır, ona Anglikan Kilisesi denir.
Anglo-Sakson. İngiltere Kraliçesi. Anglikan Kilisesi.
Protektörüdür onun, koruyucusudur.
Church of England yani, değil mi?
Protector of the Faith, evet, Church of England'ın yani. Ve bu tabi dine yakın şeyleri var, ritüelleri var. Tabasında Müslümanlar var, çok kalabalık. Hatta bir zamanlar dünyanın en kalabalık Müslüman topluluğunun başındaydı Hindistan dolayısıyla.
Pakistanlar, Hindistanlar falan.
Helal. Böyle Kur'an dinlemek istemiş ondan. Bu mutlaka tesadüfen bir şey değil. Bu bizim seçimimiz de değil. Bir yerde bunun şeyi var. O zamanki Bursa valisi Şehabettin tutup oraya kendi arkadaşını seçti. İlahiyat Fakültesi hocası diye. Ben hayatımda bu kadar kötü Kur'an okuyan, tövbe estağfurullah, bir garip bir makam falan yok yani, bize hiç uymuyor. Ve ekşidi kadının suratı, yani kraliçenin, onu bile belli etmedi ama.
Bu yani Türkiye son gelişindeki şeyini mi söylüyorsunuz?
Son gelişindeki bir şeydi, gaftı.
Çok bunu bilmiyordum ben, duymamıştım.
Yani bunu bilin çünkü böyle şeyler olmaz. Her anı, her şeysi çok iyi planlanır. Kendisi de teferruatla ilgilenir. Bu çok önemli. Biz böyle bir şey yaptık yani gaf yapıldı. Bunu burada söylüyorum. Bu çok önemli.
Bunun bir kayda geçmesinde de fayda görüyorum. Mesela 960'tan hemen sonra idam kararları verildiğinde kraliçe program dışı Tahran dönüşü Ankara'ya kondu. Ben Cemal Gürsel'in çok ciddi bir komutan olduğunu, devlet adamı olduğunu orada anladım. Gitti karşıladı kendisini havaalanında, şehre inmemesine rağmen. Ne konuştuklarını burada biliyoruz, söylemeyeceğiz malum. Ama bu mesela ciddi bir davranıştır. Eski bir devlete ne olursa olsun, darbe hükümeti bile olsak yakışan bir davranıştır. Bunları belirtmek lazım.
1980 darbesi döneminde de Avrupa'nın Türkiye'ye çok mesafe koyduğu dönemlerde İngiltere daima Türkiye'nin yanında olmaya çalıştı bütün zorluklara rağmen.
Evet, çünkü bütün kıta Avrupa'sında Fransa ve Almanya'da devlet adamının şahsına bağlıdır. Jacques Chirac'a bağlıdır Türk dostluğu Fransa'da. De Gaulle daha şeylidir, Chirac gibiydi. Fakat İngiltere devlet olarak öyledir. Şimdi bizimkine benzeyen bir gafı da Obama yapmıştı. Yani devlet adamları şapur şupur öpüşüyor ya, kraliçeye daha samimi davranmaya kalktı. Resmen söyledi, benim şahsiyetime dokunma der gibi bir laf o. Çünkü İngiltere kraliçesine değinilmez. Bunlar şeyleri var yani, böyle bir kendilerine göre bir mistik yapı.
Farklı bir gelenekleri var.
Tabii mesela Fransa krallarına el sürülmez o anlamda. İstisnası Büyük Petro'dur. Fransa'yı ziyaret ettiği zaman 15. Louis küçük bir çocuktu, 7-8 yaşında. Onu böyle 2 metrelik adam kaldırdı havaya böyle çocuk sever gibi, çocuk sever gibi ama kral. Herkes dehşet içinde kalmış. Ama 15. Louis çok sevdi bunu. İlk defa böyle boylu boslu bir amca ona hop ediyor. Ne de olsa çocuk.
Hocam Osmanlı padişahlarında da bana dokunma, öpme, sarılma falan gibi şeyler var mıdır?
Yok, böyle bir şey düşünülemez zaten katiyen.
Nedir?
Tabii etek öpülür.
Yani hep eteği
İstisnası ulema sınıfıdır. Onlar etek öpmezler. Onlar gelir şey yaparlar, salavat ederler önde, yerlere kadar eğilerek değil. Yüksek sınıf ilmiye mensupları, Şeyhülislam, yani Mufti de eskiden İstanbul müftüsü, Mufti payitaht, sonra Şeyhülislam dendi ve kazaskerlerin yakalarına başını değdiriyor padişah. Öyle bir hürmet var. Bunun dışında hakikaten o çok önemli. Aksi de var. Mesela Sultan Abdülaziz Han telaşla böyle gecenin ilerleyen bir saatlerinde yahut akşamın Mehmet Emin Ali Paşa sadrazam geldi diye aşağı gecelik üstüne, yani Şam hırkası şeysi üzerine böyle bir Kürk veya hırkayla iniyor. Yani bu ev kıyafetidir, olabilir. Mehmet Emin Ali Paşa haşlıyor mabeyinciyi, baş mabeyini. Mabeyini, umumi katibini veya kendisini Efendimizin için rahatsız ettiniz diyor.
Evet, çok enteresan.
Rahatsız ettiğimizin için arz etmediniz istirahat sırasında diyor. Anlıyor padişah, giyip gelinip geliyor. Yani bunlar sadrazam nasıl karşılanır? Çok önemli.
İlber Hocam, Sayın Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı sırasında Buckingham Sarayı'nda bir devlet ziyareti olmuştu.
Evet. Evet.
Ben de katılma şansı buldum o ziyarete ve gerçekten olağanüstü bir protokol. Buckingham Sarayı'ndaki yemekler müthiş.
Renklere varıncaya kadar kim ne giyecek, her öyle ve böyle.
Yani kim nerede oturacak, kim nereye bakacak, 300 yıllık tabaklar geldi, böyle büyük. Ve çok enteresan, yanlış hatırlamıyorsam Abdülaziz'in İngiltere seyahatinde kraliyet ailesi tarafından orada çalınan müziklerin, repertuarın aynısı tekrar o salonda icra edilmişti.
Onlardan bir tanesi de Sultan Abdülaziz'in kendi kadril, valse davet, polka gibi şeylerinden biri. Çünkü Avrupa'ya gittiği zaman padişah, bizim henüz Antem Emperyal dediğimiz imparatorluk marşı bilinmiyor. Seçilmemiş yok. Ne yapacaklar? Marsilya'dan başlayarak Dover'ı ve muayyen yerlere kadar hep onun bestelerini çaldılar. Yani onu biliyorsun, Avrupa müziğinde yeri var tabii, şimdi onlar çok dinleniyor.
Bir besteci yönü de var değil mi?